Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Ege'nin <laughs> arkadaşlarıyla parka geldik. Ege, Alparslan, bay bay. Sen de mi binmek istiyorsun? Tamam, bunlardan sonra siz binin, tamam mı? Şöyle ben size parkı göstereyim arkadaşlar. Burası Ümraniye'de Can Park diye bir yer. Şu şekilde kum alanı var, kaydıraklar var. Çocukların eğlenebileceği çok güzel alanlar var aslında. Gel döndüreyim sizi. Döndüreyim mi? <laughs> Sıkı tutunun. <laughs> Tutun Ezgi.
Ben ineceğim.
İnecek mi? Tamam, in bakalım. Alparslan tut, Alparslan. <laughs> İnecek misin Alparslan? İnecek misin? İneceksen gel hadi. Hadi geç bakalım Ege.
Yok.
Tamam, hadi yürü bakalım. Hadi yürü bakalım Ezgi. Burası denge oyunu. Hadi yürüyün bakalım. Aferin Ezgi'ye. Evet. Çok güzel. Başardın. Zıplayacak mısın?
Evet.
Hadi zıpla bakalım.
Anne düşerim.
Hadi düşmezsin. Zıpla, düşmezsin.
Yana bak şimdi
Hadi zıplayın bakalım hadi.
Yana bak şimdi.
Evet. Gel şuradaki kaydıraklara gidelim, gel. Gel bakalım. Alparslan nereye gitti acaba? Ezgi yavaş çarparsın. Ezgi gel Ezgi. Ezgi gel. Evet. Çıkıyor musun oradan? Bak oradan çıkacaksın. Gel gel. Evet buradan. Gel gel çık.
Ama bu da çıksın.
Buradan mı çıkabiliyorsun?
Ha?
Tamam oradan çık hadi. Gel buradan çıkalım. Hadi gelin bakalım. Geç hadi.
Gel anne.
Tamam hadi geliyorum ben. Çık bakalım. Evet. Çıkıyor musunuz? Ben de geliyorum. Beni bekleyin. <laughs> Beni bekleyin. Ay burası ne kadar güzel.
Ay buradan yanından geçer.
Nereden geçiyor? Buradan mı geçiyorsunuz? Tamam. Hadi çıkalım bakalım.
Ben korkuyorum.
Korkma hadi. Bak abin kayıyor ne güzel. Gel beraber kayalım. Gel beraber kayalım Ezgi. Tamam hadi geç o zaman. Neden korkuyorsun Ezgi? Korkacak hiçbir şey yok. Kapalı diye mi korktun sen? Ay gelemiyorum, beni bekle Ezgi. <laughs> Hoppa. Ege nerede Ege? Ege neredesin? Orada mısın? Bay bay. Alparslan'ı gördün mü Ege? Nereye gitti Alparslan o zaman? Ha buradaymış Alparslan. Tamam. Ezgi. Sen de kaysana hadi Ezgi.
Anne bak şimdi.
Neden kaymıyorsun? Şimdi bak abin gelecek. Abin gelecek buradan herhalde. Bak gelelim mi abiye? Neredesin Ege? Neredesin Ege? <laughs> Hoppa. Çok güzel. Hadi sen de kay. Devam edelim. Şimdi nereye? Bak zürafaya bakmak ister misin? Gel zürafaya bakalım. Hoppa. Gel zürafaya bakalım Ege. Aa bak burası da çok güzel. Heh. Buna kafayı çarpmayacaksın. Dikkat edeceksin bunda kafayı çarpmayacaksın. Hayır bak nasıl olacak biliyor musun? <laughs> Yavaş yavaş Ezgi. Heh. Bak şimdi o, çık öyle çık. Tamam. Korkma korkma. Ezgi yürü. Yürü Ezgi. <laughs> Ezgi hoppa. Tamam o zaman siz burada korkuyorsunuz. Gel başka bir şeye binelim mi? Ege. Ege. Gel bak şunlara binelim gel. Gel bak gel. Burada da kaydırak var gel. Bak şunlara da binebiliriz. Gelin bakın gel gel bak şunlar da var. Gel gel. Alparslan oyun oynuyor sen gel. Bak şurada da kaydırak var. Kayabilirsin. Hadi kaymaya gidin bakalım. Ben de sizi buradan çekeceğim. Kay Ezgi. Ezgi pembe. Ege de maviden kayacak. Kayın bakalım. Kay kay kay. Hoppa. Kay bakalım. Hoppa. Çok güzel. Gidelim. Ezgi bu taraftan. Ezgi gel buradan buradan buradan. Alparslan gelir misin? Alparslan. Oğlum gel buradan gidiyoruz gel. Gel bakalım gel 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 gel. Gel gel buradan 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 bak karşıya geçiyorsun böyle. Ege yürü. Yürü bakalım. Gel Ezgi buradan Ezgi. Ezgi buradan. Buradan buradan buradan. Evet. Hı. Yavaş yavaş Ezgi yavaş. Hadi oynayın şimdi. Tamam bak Alparslan kumları atmak yok tamam mı? Bak sakın atmıyorsun. Evet kamyonları doldurun hadi. Aferin Ezgi. Hadi gidin bakın bak bir sürü malzemeler var burada. Ege gel bir tane kamyonu doldur hadi. Bir tane kamyonu doldur. Bak turuncu kamyon güzel. Aferin Ezgi. Abin gibi bir tane bul kendine kova kepçe. Hadi bul da doldur kızım.
Allah belasını.
Hadi git kamyonlarla oyna. Alabilirsin. Alabilirsin. Evet, onu doldur. Sonra kamyonunu doldur hadi. Evet. Elinle değil. Elinle değil. El yok. Hayır, el yok. Ege neredesin? Ege topların içinde kaybolmuş. <laughs> Ege, atıyorum sana top. <laughs> Attım. Bana atma Ege, bana atma. Hayır. Bana atma. Yavaş yavaş yavaş. <laughs> Düştünüz. Hadi siz de kayın.
Ay var.
Tamam kay hadi gel.
Beni bekle.
Tamam bekle. Ezgi gel şu tokanı takalım. Dur Ezgi. Ezgi bir dakika dur, sakin ol bir dakika. Tamam hadi git kay sen de. Hadi gidin kayın. Ege neredeymiş Ege, Ege? Efendim merdivenden çıkıyorsun, merdivenden. Ege geliyor musun? Ne?
Neredesin? Bahçe eğleniyorum.
Arkadaşlar biz parkta şu anda eğleniyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.